Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı, güzel, olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün sonra her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksiniz. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'dır takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kara büyü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Büyü nedir? Üzerinize getiren olumsuzluklar. Büyü için yapmamız gereken nokta nokta, yani çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün bu olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye mesaj atın. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.